Ciddi misin?
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Yasemin, ne olur inat etme. Çok zor durumdayız. Kabul et şu baldarların işini.
Bak onda da proje ortağı olacaksın. Aynı Ercips gibi.
Evet, aynı Ercips gibi.
Tamam.
Tamam mı?
Evet, tamam.
Aslansın be.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Rica ederim.
Yani iş falan yapamam burada tabii ama gelip giderim arada. Sen de dışarı çıkarırsın beni.
Tabii ki. Sen iste yeter. Gel.
X-Large'dan Bora Bey geldi Savaş Bey.
Helal helal. Buyurun Bora Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı.
Merhaba.
Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Oturmaz mısınız?
Hiç vaktinizi almayayım Savaş Bey. Başka zaman uzun uzun oturacağız umarım. Baldarlar Gıda'nın müşteri temsilcisinin Yasemin Hanım olduğunu haber vereyim dedim.
Kabul etti demek.
Etti. Pek kolay olmadı ama. İnatçıdır biraz. Size bir sözleşme örneği getirdim. İnceleyelim. Sizin için tamamsa Yasemin Hanım'ın da katıldığı ilk toplantıda imzalarız.